Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte efendim tabii ki de Grand R P'de bulunan Battle Pass'in açılımının dördüncü bölüm videosuyla karşınızdayım efendim. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunda bulunan Battle Pass'in biliyorsunuz ki bir açılımını gerçekleştiriyoruz. İşte o açılımın arkadaşlar dördüncü bölümünü gerçekleştireceğiz. Şöyle ki bundan önceki serimizde zaten hatırlıyorsunuzdur. Hemen şöyle göstereyim hatta. Evet, on beşinci sayfanın sonuna kadar yapmıştık zaten. Ee, her bölümde biliyorsunuz ki beşer beşer gidiyoruz. üç bölümümüzü tamamlamıştık. Bu bölümde de işte on altıncı sayfadan yirminci sayfanın sonuna kadarki tüm ödülleri hep birlikte alacağız. Hem de size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim gördüğünüz üzere. Aynen yirminci sayfanın sonunda zaten bu ödül var. yirmi birinci sayfadan itibaren zaten Premium Plus'a özgü ödülleri içeriyor. Bunların da zaten son bölüm, yani beşinci bölüm videosunu da sizlerle birlikte yapacağız. Öyle de efendim, e, o zaman hızlı bir şekilde başlayalım diyeceğim ama tabii ki de neyden sonra efendim? Tabii ki de kayıt videosundan sonra. Hadi bakalım. G T A beşte oynamaya değer bir sunucu mu arıyorsunuz? O halde size çok iyi bir haberim var. Bu sunucu Grand R P ve biz de burada oynuyoruz. Grand R P roleplay camiasında en iyi projelerden biri olarak görülüyor. Burada gelişmiş topluluk sistemi, birbirinden farklı araç seçenekleri ve her zevke uygun şık kıyafetler sizi bekliyor. Oyuna başlamak ise tamamen ücretsiz ve sadece birkaç dakikanızı alıyor. Açıklamadaki linke tıkla, siteye kayıt ol ve kendi karakterini oluştur. Bunu mutlaka referanslı linkime tıklayıp web sitesi üzerinden yapmanızı öneririm. Çünkü böylece başlangıçta üç premium arabadan birini seçip alabiliyorsunuz. Sunucuya girmek de inanılmaz kolay. Whitelist gibi onay süreciyle ya da karmaşık adımlarla uğraşmanıza gerek yok. Sadece giriş yaparak direkt olarak oynayabiliyorsunuz. Grand R P'yi hem G T A beş Legacy sürümünde hem de geliştirilmiş grafiklere ve efektleri sahip Enhanced versiyonunda oynayabilirsiniz. Bu da maksimum gerçekçilik ve keyif isteyenler için mükemmel bir seçenek. Ayrıca sunucuda düzenli olarak güncellemeler yayınlanıyor. Önümüzdeki günlerde büyük bir güncelleme daha geliyor. Üstelik elli saat oyunu oynayarak ekstra bir araba daha kazanabilirsiniz. Eğer uzun süredir sunucuya girmeyen eski bir oyuncuysanız da şu an geri dönmek için harika bir fırsat, çünkü dönüş yapan oyunculara özel bir araç da sizi bekliyor. Son olarak oyuna kayıt olurken benim referans kodumu girmeyi unutmayın. Bu sayede hızlıca ilerlemenize yardımcı olacak güzel bonuslar kazanabilirsiniz. Evet, dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan Engine iki level'ımız bulunuyor. T K V tuşuna basıp alıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bunlar arabalarımızı ya da oyundaki araçlarımızı diyeyim yükseltmeye yarayan malzemeler oluyor. iki level tabi birazcık düşük ama bunu yükseltebiliyoruz. Özellikle top quality metaliniz varsa vesaire. Böyle böyle bunlardan da ufak ufak bahsetmiş olacağım. Wires e, bildiğiniz üzere zaten bunlar arkadaşlar craft ettiğimiz malzemeler oluyor. Oyunda çeşitli şeyleri craft edebiliyoruz. Tamamdır, alıp geçtik. The Shoes of the Cyber No Love Set. Hemen bakalım. Ee, Cyberpunk temalı bir Battle Pass olduğundan bahsetmiştim zaten yer yer. Dolayısıyla yine Cyberpunk temalı bir e, ayakkabı görüyoruz arkadaşlar. Herhangi birini alıp geçebilirim. Örneğin bu olsun, çok bir önemi yok ki. Sanırım önceki bölümde yine siyah beyaz bir varyantını almıştım bu setin. Dolayısıyla yani yine aynı benzer bir varyantını aldım. Peki. Bunun dışında R P ticket'ımız bulunuyor arkadaşlar. Alıp geçtik. Piyango bileti oluyor diyebilirim. Ee, bulunduğunuz sunucudan sunucuya göre değişmekle birlikte aşağı yukarı üç yüz bin dolar civarına e, bunları efendim e, Alıp satabiliyorsunuz. Peki Earplugs, e, bu da biliyorsunuz zaten önceki bölümde de bahsetmiştim. Bir tane böyle stun yedirici bir malzeme var arkadaşlar. Böyle bir ses çıkaran bir malzeme. Ona bastığınızda stun yiyorsunuz. Yani beş saniye on beş saniye falan böyle kalıyorsunuz. İşte bu da onu engelleyen bir malzeme. İki tane veriyor. Alıp geçtik. Airfloat Gemera güzel bir araç arkadaşlar. Alıp geçiyoruz. Bunların değer, devlet değerleri sanırım yüksekti. Tam hatırlayamadım şimdi. Zaten onun e, videosunu çekmiştim. Dolayısıyla oradan bakabilirsiniz Battle Pass inceleme videosundan. Peki. Flash Drive Vita Virüs alıp geçtik. E, bunları zaten anlatmıştım. Anlattığım şeylerin çok çok üzerine durmayacağım arkadaşlar. Piyango bileti diyebiliriz buna da, alıp geçiyoruz. Premium Plus'a özel ödüllerimiz ufaktan başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Gardener's Case, içerisinden tohum vesaire çıkarıyoruz. E, klasik military backpack, e, sırt çantası görünümü. Yani oyunda biliyorsunuz ki bir sürü sırt çantası görünümleri var. Dolayısıyla bunlar da yenileri olmuş oldu. Daha askeri bir görünüm. Kırmızı, gri fena. Bu da çok siyah diye hoşuma gitmedi. Olmazsa şu olsun. Şu bir güzel gözüktü yüzüme. Peki e, bunu da aldık. Onun için efendim hemen bir sonraki sayfaya bakacağız. Tabi burayı henüz alamıyoruz. Hatta bonusu bile alamamış olabilir miyim? Şöyle yapacağım. yüz yetmiş beş level biliyorsunuz ki birazcık level almam gerekiyor. Ama bir elli level alsak herhalde, bakıyorum iki yüz otuz bir level. Aynen zaten iki yüz yirmilerde falan bitiyor. E, yirminci sayfanın sonu. Peki efendim o zaman devam ke. Ocelot Zagato Speedster bu sayfanın sonuncu ödülü arkadaşlar ve bonus ödülü Premium Plus'ta özgü, zaten burada görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok efendim, görüyorsunuz. Alıp geçtik. on yedinci sayfa Grand Coin ödülü üç adet ki ücretsiz Battle Pass. Zaten bunu daha önceden de söylemiştim arkadaşlar. Yani e, G C ödülleri bu sezonki ya da bu dönemki Battle Pass'te cidden çok fazla verilmiş. Ücretsiz Battle Pass'te bu gerçekten çok değerli bir şey. E, dolayısıyla efendim alıp geçtik tabii ki. Weapons Case içerisinden silahlar çıkarabiliyorsunuz. Alıp geçiyoruz efendim. Leash, tasma, bunlar çok önemli değil zaten, e, oyundaki pet shoplardan diyeyim alabildiğiniz şeyler. E, craft etmenize yarıyor petleri, bazı petleri. Lockpick set e, alıp geçiyoruz üç adet. Anlatmıştım zaten bunları önceki videolarda, çok fazla üzerine durmuyorum. Drugs üç adet. Cap Glyph Horn, e, bir şapka. Yine böyle e, cyberpunk'ımsı bir e, temada. Yani şunu alıp geçeyim. Çok üzerine durmayacağım. yedi günlük ücretsiz Battle Pass'e özgü e, bir Prime Start e, varyantı alıp geçiyoruz efendim. iki numaralı tekerlek kasası alıp geçiyoruz. üç numaralı da vermiş hemen ardından. Sanırım iki adet, evet, Earplugs zaten az önce anlatmıştım. Alıp geçtik ve bu sayfanın sonuncu ödülü arkadaşlar Uberman X altı M iki bin yirmi bir. Yani ben bunu denemiştim. Gerçekten çok heybetli duran bir araç. B M W zaten yani genellikle güzel efendim oluyor araçları. Dolayısıyla onu mutlaka efendim e, yayınları falan takip ederseniz mutlaka e, göstermiş olurum. Ki daha önceden zaten göstermiştim. Her neyse efendim. Grand Cyber Battle Pass Jacket. E, aşırı renkli bir ceket. Peki bir tane bu arada, daha fazla yok zaten görüyorsunuzdur. Bunun dışı Secret Ticket Fragment e, alıp geçiyoruz. üç adet vermiş. Peki Charge Battery üç adet, bundan da üç adet. E, tanesi kırk K falan zaten söylemiştim daha önceden. Luminous Stone bir adet. Cap with Spikes and Blades bakıyoruz. Hmm. Yani Şu kırmızılı bir güzel gözüktü gözüme. Olmazsa bunu alıp geçiyoruz efendim. Peki Grand Coin e, on adet ve Premium Plus'a, yani iki yüz G C'lik e, Battle Pass'e özgü bir ödül alıp geçiyoruz. Tincture of Forest Mushrooms. E, oyundaki hastalıklarınızı vesaire iyileştiriyor ve bir hafta boyunca e, hastalığa yakalanmıyorsunuz arkadaşlar bunu içtiğinizde. üç adet veriyor. Tamamdır. Yani çok da pahalı bir şey değil. elli K'ya falan bulabiliyorsunuz ama yine vermesi güzel olmuş. T-shirt with D J Print. Üzerine D J e, resmi bulunan bir tişört. Bir sürü varyantı var. dört tane. Yani en güzeli sanırım en azından benim için ya beyaz ya siyahtı. O yüzden bunu alıp geçtim. Bir adet top quality metal alıp geçiyoruz. iki numaralı tekerlek kasası önceki sayfada da almıştık. Burada da verilmiş. Hmm, bakıyorum Grotte F X X K Evo. Daha önce oyunda mevcutta olan bir araçtır. Güzel bir araçtır. Ki yanlış hatırlamıyorsam yine beş yüz kırk basan araçlardan ya da beş yüz kırka çok yakın, yani oyunun maksimum hızına diyeyim, çok yakın giden bir araç. Full hali tabii ki. Ee, güzel bir araç. Hoştur efendim, bunu alıp geçtik. Ee, on dokuzuncu sayfadayız. First Aid Kit beş adet veriyor. Alalım. Çok değerli değildir ama en azından vermiş ve ücretsiz özgü. Tracking Sensor e, tamamdır. Bunu da alıyoruz ki bu da özetle yani bir kişinin yerini gösteriyor size. Tabi ona ya da bir objenin diyeyim daha doğrusu. Ne atıyorum, bir arabaya taktınız, o aracın yerini görebiliyorsunuz. En fazla beş kere gösteriyor ve beş dakikada bir gösteriyor. Böyle bir eşyadır bu. Red Hookah alalım geçelim. Bu da Battle Pass'te falan görevlerde kullanabildiğimiz bir eşya diyeyim. Nightmare Mask. Hmm. Ee, yani yine bir sürü varyant eklenmiş. Gerçekten çok çok fazla eklenmiş. Mesela bunlar full beyaz ama gözleri falan diyeyim yani o, o kısımları diyeyim daha doğrusu farklı renk. Hmm. Ee, kırmızı alırım herhalde. Kırmızı bir hoşuma gitti. Alıp geçtim. iki adet paint balloon. Silahlarımızı boyamaya yarıyor. Ee, iki adet verilmiş. Alıp geçtik. Inventory level dört. Normalde oyunda bunu yüz G C karşında alıyorsunuz oyun içindeki shop mağazasından. Dolayısıyla e, özellikle yeni de başlayan bir oyuncuysanız her türlü işinize yarar bu. Ee, elli G C'lik Battle Pass'ı alarak içerisinden yüz G C'lik Inventory level dördü tabii ki bu level'a geldiğinizde alabilmiş oluyorsunuz. Alıp geçiyoruz. Bir numaralı tekerlek kasası aldık. İçerisinden tekerlek jantlar çıkıyor, yani tekerlek dediğim jant aslında. Level üç Vehicle Scanner. Oyundaki araçları çaldığımız zaman, araç çalma yaptığımız zaman bu eşyaları kullanıyoruz arkadaşlar. Video kart Bunker'da e, kripto çıkarmaya yarıyor. üç adet verilmiş. bir adet sanırım yazmıyor gerçi ama R P ticket veriliyor. Piyango olduğunu söylemiştim. Bir de random pet, yani rastgele bir pet, e, evcil hayvan ödülü veriliyor. Kim bilir ne, hiç bilmiyorum. Peki bu arada bakıyorum, belki üstüm dolmuş olabilir. Evet, üstüm bir tık dolmuş. Çünkü ses geldi. Şöyle yapalım. Ee, şunları şöyle koyayım. Tamam. iki, dört, beş tane yerim kaldı. Herhalde bunlar yeter diye düşünüyorum. Her neyse. üç adet Wires ödülümüz var. Alıp geçiyoruz. iki adet Grand Coin ödülü, G C ödülü alıp geçtik. üç level'lık engine değerlidir. Aşağı yukarı bir milyon dolar civarında bunu e, satabilirsiniz ya da Mevcuttaki araçlarınızı kullanabilirsiniz. Alıyoruz tabii ki de. Charge Battery iki adet alıp geçtik. R P Ticket, P N Golden'dan bahsetmiştim. Kaç tane çıktığını hiç bilmiyorum. Case with Wheels üç. Peki üç numaralı tekerlek kasası. Yine ücretsiz Battle Pass'e özgü iki adet Grand Coin ödülü değerlidir. Emperor L X altı yüz Mansory olsa gerek. Man yazıyor ama değerli araçlarda Mansory yazıyor arkadaşlar burada. Man'daki olay o ultra lüks araçları betimlemek için yazılıyor diyeyim yani. Öyle. Peki alıp geçiyoruz efendim. Bunun dışında China Cyberpunk Set Cap. Hmm. Ee, yine Cyberpunk temalı tabii ki bir şapka ödülü. Yine ben kırmızıya yöneleceğim peki. Prime Platinum ödülü on beş günlük, çok önemli ve çok değerlidir. Ve son olarak Coil Iron Diet adında bir araç ödülü arkadaşlar. Bunu da alıp geçiyoruz. Ve böylelikle sanırım Battle Pass açılımımızı bitirmiş oluyoruz. Ama tabii ki sizler arkadaşlar hemen şöyle bir göstermek istiyorum bunları. Ee, onu tabii harcamam gerekiyor. Onu çok gösteremeyeceğim ama şöyle yapalım. Bakayım başka. Şunu deneriz birazdan. Şunu değiştirelim. Şunu deneyeceğiz. Başka başka da bir şey yok. Ha bir de şu var sanırım. Onu da şöyle yapabiliriz aslında. Evet. Ee, ayakkabılar böyle. Şöyle göstermiş olayım. Yani ceketimiz çok <laughs> renkli. Ee, geleceğimden daha renkli. Bunun dışında maskemizi de böyle zaten görüyoruz. Sleep moddan da çıkalım şöyle. Peki bunun dışı şu e, ceket, daha doğrusu tişörte bakıyoruz. Bir de şu. Sanırım başka bir şey kalmadı. Kaçırdığım bir şey var mı diye bakıyorum. Yok sanırım. Peki. Tişört böyleli. Yani şu e, animasyonu da kapatabiliriz bu arada. Yani çok sade ama güzel. Yani bu tişörtü saklayabilirim bile. İlla aşırı e, şekilli şukullu olması gerekmiyor benim için bir tişörtün. Gayet de güzel bence. Peki. E, özetle böyle arkadaşlar. Gelen şeyleri de gördünüz. Bir iki tane bir şey sanırım e, üstümde yer olmadığı için postaneye gitmiş olabilir ama görüyorsunuz zaten gelenler aşağı yukarı. Böyle de efendim. O zaman efendim tabii ki de Battle Pass açılımımızın dördüncü bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sadece bir tane açılım videomuz kaldı arkadaşlar. Onu da bir sonraki bölümde tamamlayacağız. Premium Plus'a özgü ödüllerin geldiği açılım olacak. O halde sonraki videolarımızda görüşmek üzere efendim. O zaman kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.